Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Age of History videosuyla karşınızdayım. Bugün Fransa Krallığı serimizin ikinci bölümü olacak. İkinci bölümde neler yapacağız birazdan göreceksiniz. İngilizlerle ilişkimiz öncelikle çok kötü. Onlarla biraz ilişki geliştirelim. Yoksa bize küfür edecekler. Aramız baya kötü ve bunlar bize saldırırsa biraz sıkıntı çekeriz yani, öyle söyleyeyim. Biz ikinci, onlar üçüncüyüz. Birazcık ben bu bölüm araştırma yatırımı yapmak istiyorum. Çünkü önem vermemiz lazım. 0.47'de kalmış. Araştırma puanlarımızı verelim hızlı bir şekilde. Bu arada oğlum bunlar bize yine, biz bunlarla bir savaşa gideceğiz ya. Dur dur. Bence direkt İngiliz muharebesiyle başlayalım. Yoksa bunlar bizi bir tık üzebilirler. Fas'ta da savaştılar zaten halihazırda. Burgundiya ile de savaştılar. Polonya ile de savaştılar. Alayıyla savaşa girmişler. Bizde de girsinler. Öncelikle ordu basım işlemleri biz yapalım. O zaman bugünkü hedefimiz belli oldu. Gerçekten şu bölgede çok güzel nüfuslar var. Neden? Çünkü burası feodalizmin yükseldiği yer ve buralara tek topraklı eyaletler olduğu için fazla nüfus veriyorlar. Biz de bunu kullanacağız şimdi. Bu kadar ordu yeterli galiba. Yani zaten böyle büyük bir mod olmadığı için bu kadar ordu gayet de güzel bence. 65 binlik bir ordu ilk etapta gayet güzel. Şöyle iki ordu daha basalım hatta. 10 binlik iki ordu daha, hatta 10 binlik daha basarsak. Onları da başkente götürürsek, artıya çıkarsak bir de çok güzel olacak. Aynen. Tamam, şimdi artıya çıktık başkentte. 103 binlik bir ordu var. İngilizler Burgundiya'ya girdi. Ben de girerim onlara da şu an değil. Ne yapsak? İngilizler bir barışsın o zaman onlarla. Benden bir şey istemesinler. İlişki geliştirsinler benden. Yoksa sonları olur bu onların. Kaşınmak istemiyorlarsa yapmasınlar böyle şeyler. Yoksa bunlar bize saldırırlar. Eksi 88 şu an bize de savaş ilan etmek üzereler neredeyse. Ama biz tabii ki de bunları yiyemeyeceğiz. Araştırmaya biraz daha verelim. Ordu bakımına biraz daha verelim. İngilizler şu an girdi. Burgundia'ya eski İsviçre'de girdi. Ben şimdi İngilizlere gireceğim. İngilizler çünkü çok güçlenmeden... Abi burada 38 bin ordusu falan var adamların. Biraz sıkıntı. Biraz daha ordu basalım o zaman. Yani tek çaremiz bu gibi gözüküyor. Birazcık daha ordu basarsak sorun çıkmayacaktır diye tahmin ediyorum. Hem de onların asimilasyon işlemleri bitmeyecektir. Tamam, 8000. Buralardan İngilizlere saldırmazsak çünkü ileride bize çok sıkıntı çıkartabilecek bir devlet kendisi.
Ve şuradan şöyle bir 30 binlik bir ordu daha topladık. Çok iyi. Artıya çıkarır mıyız? Çıkamayız gibi gözüküyor. 135 binlik bir ordu var. Bunu şöyle yapalım. 7008, oraya bir 9000 ordu yakışır böyle. Bu arada şurası ana toprakları olduğu için ve bir 5000 ordu daha. Dizil hemen çok eksiğe girdik çünkü. Savaşımızı da ilan edelim direkt dostlar. Yoksa bunlar bize dediğim gibi acımayacak. Biz bugün onlara acırsak yarın kim bize acır? Toprakları bomboş bu arada şu an. Ordu bile basamadılar. Çok iyi. Buradan çok güçlü bir şekilde ilerleyeceğiz büyük ihtimalle. Şöyle. Geride ordularımız kalmasın. Mümkün olduğunca ön cephelere doğru gitsin. Bu da denize çıksın. Burada biraz savunma yapacağım. Çünkü orada bir 38 binlik bir ordularını gördüm adamların. Sen geriye gel be. Sen buraya. Sen buraya geç. Oradan bir ordu geliyor. Sen çık oraya. Buradaki 8000 ordunun şöyle bir 1000 ordu. Nereye gidiyorsun ya? Hareket Q. Dur. Neydi hareket? Q değil mi? Gitme kardeşim hiçbir yere. Sen buraya saldıracaksın. 910 orduyla bir. Bakalım ne olacak şimdi. İngilizler orada ordu çıkarttı. Çok güzel. Şuradaki orduya ne oldu? Aa, buradaki ordular iptal. O zaman direkt siz ana cepheye doğru gidin bakalım bir. Burada biraz ordu bırakacağım ben yine şöyle bir. Ana cepheye gidin siz. Burada 33 binlik bir ordu var. Bunu bölerek rahat rahat gidebiliriz. 8 binlik orduları da boğazlarda dursun. Zaten bizi geçemezler de bu bölgede kolay kolay artık. Burada çok büyük ordu gücümüz var. Buradan da ana karalarına çıkarım diye tahmin ediyorum bir şekilde. Aynen biraz biraz ordu çıkartmaya başladılar o bölgelerde de. Şuradan yardır git, zaten burada nüfus bile yoktur. Buradan da çıkalım hemen, ordular çıksın. Siz iki ordu da çıkın önce beraber. Birleşin öyle çıkın. Üstsüz kalmayın. O yine de bastı ordu bak. 33 binlik orduyla şuraya gel. Biraz fazla eksideyiz. Arkadan herhangi bir çıkartma gelirse sıkıntı yaşayabiliriz bu arada. Hemen çık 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 çık. Sen de bununla birleş. 70 binlik orduyla çık bunların ana toprağına. Güzel. 24 bin orduyla da buraya çıkalım. Şöyle ilerleyelim hemen ana topraklarında. Bu galiba ilk savaşımızı galibiyetle sonlandıracağız. İlk büyük savaşımızı. Barışsak aslında <laughs> güzel olabilir. Galibiyet sayılabilir bu bizim için. Ve Fransa'nın kendi topraklarını almak istiyorum ben ellerinden. En azından şu bölgeyi alayım ben onlardan. Aynen. Yoksa Allah. Sen bir kaçsan oradan. 22 bin ordu geldi. Buraya bir kale male. Ya barışalım işte. Uzatma. İngiltere.
Ben tamam o zaman sadece şu Fransa'nın ana topraklarını alıyorum senden. Şöyle şu şekilde Fransa'nın ana topraklarını ver. Neden reddediyorsun ya? Papalık. Sen kimle savaştısın? Al tamam al. Barış müzakereleri. Bir daha barış atalım. Gerçi bir yıl olmamıştır büyük ihtimal savaşa gireli de. Neyse biraz bekleyeceğiz o zaman. Ama artık barışalım. Değil mi? Artık barışalım. Şu toprakları ver en azından. Geri. Evet. Bir daha barış seçeneğine tıkla. %37 üstünlüğümüz var. Eksideyiz. Yenilme ihtimalimiz çok yüksek. Şu toprakları alsak da yeter bize. Derken büyük ihtimalle oraya da girdiler. Hatta yakında bizim ana topraklarımıza da girecekler. Tamam, beyaz barış. Beyaz barışa da hayır diyor. 5000'lik bir ordum var şurada. Biraz dursun bakalım nereye çıkartma atacak. Onu bekliyorum. Abi bak turlar geçiyor. 4 yıl 11 4 yıl olmuş neredeyse savaş başlayalı. Normalde 2 yılda falan bırakması lazım bunun bu savaşı. Şu an uzatıyor ama nedense. Baksanıza artık toprak şuraya kadar alabiliyorken şu an buraya kadar alabiliyoruz. Biraz daha geçelim abi. İngilizler 286 bin kadar bir şey kalmamış ya. Kabul et. Param yok. Ha param da geldi. Güzel. Ha. Nereye çıkartma attın? Anladım. Şuradan bir asker al. Çıkart karşısına onun. Sen de gel buraya. İngilizler bir barışmayı deneyelim sizde. Yine kendi topraklarımızı verin bize. Ondan sonra ne yaparsanız yapın. Aa barıştılar, tutuştular çünkü para artıya geçti artık. Çok güzel bence. İlk şey olmasına rağmen gayet güzel bir galibiyet aldık İngilizler karşısında. Bu galibiyet almasaydık İngilizler aşırı güçlenecekti. Avrupa'da belki de yenilmez bir güç olacaktı. Bu galibiyetin üstüne İngilizler artık bizim karşımıza duramaz. Polonya'da yani bilmiyorum, Polonya ile aramız iyi. Ottoman Empire onlarla da aramız iyi. Memlük Sultanlığı'nı Karakoyunlar yenmiş. Karakoyunlar bayağı güçlenmiş. Büyük ihtimal Memlük'le Osmanlı savaşa girdi. Sonra Karakoyunlar da büyük ihtimal Memlük'e girdi. Çünkü Osmanlı kimle savaşacak, hem toprak kaybetmiş hem buradan toprak kazanmış. Hiçbir fikrim yok. Memlük'ün hala burada toprağı var zaten. Anlamış değilim. Umarım Osmanlı da orada güçlenir diyeceğim. Polonya bu arada Avrupa'nın yegane güçlerinden biri oldu gerçekten. Bizim de acilen artık şu Breton'u toplamamız lazım. Mesela bu Breton'un ne işi var orada, değil mi? Sen kimsin hocam ya? Çık git şu eski İsviçre Konfederasyonu mu ne? Konfederasyonu aynen. Başka kim? İskoçya. İngilizlerin hemen üstü Havsiler. Havsilerle de barışabiliriz. Üçü de barış teklif edecektir. Dördüncü ülkeyiz. Merak etmeyin, hepinize sıra gelecek. Hepinize. Alayınızı alacağız.
Şöyle hemen bir araştırma yatırımı yapalım. Doğru toprakları asimile etmedik. Hemen asimilasyonu da bitirelim. %96'ya kadar gelmiş zaten. Bir araştırma yatırımımızı da yapalım. Devletimizin gücüne güç katalım. Bir 100 bin orduyla daha bunlara girer. Kurtarırız biz günü. Şimdi şöyle yapacağım. Breton, eski İsviçre, şu aradaki iki krallık şu. Bunlara bir savaş ilan edelim. Hayır. Aragon'u Portekiz aldı. Oo, burası kızıştı iyice. Benim Portekiz'le aram iyi zaten, sorun değil. Hatta şuna da savaş ilan edelim mi? Şuradan bir asker alma işlemi yapar mısın? Belki toprak alırız. Hadi lan. Ha vallahi alıyoruz. Neyse bir toprak alabildik en azından. Belki barışır bırakırlar. Ya da ben barışacağım, tamam. Toprağı bana ver. Çık sonra. Hayatımdan aynen. Güzel, ayaküstü hemen bir yer fethetmiş olduk. Ne, bu kadar yatırım yeterli, araştırma yatırımı. Yeterince puan gelmiştir zaten. Aynen 0.80. İdeal. Ordu bakımına da verelim. Biz gayet savaşçı bir ülke olacağı benziyoruz. Hangi eyalet? Ha, yeni toprak aldık orası. İsla Burada ne oluyor ya? Bavyera ile Avusturya Arşidüklü savaşıyor. İslam edebilir nüfuslarımıza bakıyorum. Şöyle şuralardan ordu basabiliriz. Breton'u ve eski İsviçre Konfederasyonu ile olan savaşımızda bize yardımcı olacaktır bu ordular. Şöyle beşer bin falan güzel ordu çıkıyor topraklarımızdan. Güzel de bir nüfusumuz var Avrupa'ya göre. Daha hala artıda hiç sorun yok. 8000, 7000, 9000 de buradan geliyor. Gayet güzel bir ordu topladık bu arada. Ben yeterli olacağını düşünüyorum ama elimizde fazladan ordu kalması için biraz daha ordu basabiliriz. Güzel. Tam yeterli bu kadar. Yaklaşık 100 binlik bir ordumuz var şu an. Hatta 100 bin galiba tam. Aynen. 851 tanesi.